Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber masa turu videosu çekeceğim. Evet, buradan başlayayım. Ay. Burada benim ders çalışma masamın sandalyesi. Şöyle göstereyim. Burada ise küçük bir çöp kovam var. Şöyle kırmızı. Sonra burada bir tane Galatasaraylı kulaklığım var. Canlı derslerde lazım oldu için. Burada not defterim. Burada fen hocasının verdiği bir not. Burada ip var. Bu ip neden var diyeceksiniz. Bununla oyun oynuyoruz biz. Bir oyun var iple oynanan. Burada kitaplarım, defterlerim, dosyam. O zaman ben böyle toparlayıp geleyim. Evet. Burayı göstereyim. Burada ledim var. Altında bardaklık var. Burada saatim. Burada kaktüslü böyle bir tane ledim var. Burada bebek var. Böyle. Burada da büyük bir masaüstü lambam var. Aşağı doğru kablosu uzuyor. Burada kalemliğim var. Böyle örgülü dışı kalemliğimin. Böyle kalemler var. Burada yan derslerde çok su içtiğim için bir de akşamları ben çok su içerim. O yüzden sulu, yani böyle bir <clears throat> bardak var. Burada kitabım var. Bunda böyle matematik kitabım, defterim. Altında da böyle bir tane masanızın üstüne koyabileceğiniz çok rahat kitaplarınız, yani böyle rahat. Mesela ben kitabımı koyuyorum. Yazı yazarken böyle titriyor. O yüzden onu koyabilirsiniz. Tamam. Arkadaşlar buraya göstereyim. Burada böyle arkadaşımın verdikleri küçük kağıtlar. Şurada ben yapıştırdım. Bunları ben yaptım. Böyle kızlar. Burada ev. Bunu da ben yaptım. Burada Ebru'm. Burada böyle şeyler. Burada bir güneşli şey var. Kablo. Ay kablo diyorum. Ben kolyelerimi asıyorum. Orada o var. Burada benim Mart'ta yaptığım böyle şeyler var. 23 Nisan böyle şeyler. Bu arada biz okula gitmiyoruz arkadaşlar. Canlı dersle işliyoruz. Biliyorsunuz ki 7. sınıflar burada açılmadı yani açılmadı. Bazı yerlerde açılmış olabilir. Evet. Burada ağaç, işte burada sincap var ama çok küçük bu arada. Sonra orada bulut. Bulut, işte kızlar ip atlıyor biri burada. Bir de yağmur damlacıkları 23 Nisan'da yaptım. Yine Türk bayrağı. Burada şemsiye. Bunlar eskiden çok yapılırdı. Bunlar böyle arı, kelebek. Çocuklar da oynuyor. Bir de güneş var burada. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.